Evet, sonunda geldik Emre'cim.
Evet. Geldik.
Kar kampı.
Kamp alanını bulduk. Şöyle bir istersen Ercan Bey göster.
Şöyle bir gösterelim şuradan şöyle.
Kara Yayla mıydı burası abi? Neydi?
Bu yaylanın adı ne?
Tam hatırlamıyorum ya.
Biraz sonra öğreneceğiz.
Spontane geliştiği için.
Sonunda tepeye çıktık.
Yani Aladağ'ın bir tane zirvesindeyiz. Bulduk bir yer. Karlı. Şöyle kamp alanını da gösterelim izleyicilere.
Biraz rüzgarlı yüksek olduğu için şu içe doğru kurulacağız burada.
Evet, çok rüzgarlı. Rüzgarı kesmek için biraz daha içeri gideceğiz. Çok yani bakınca böyle huzur doluyor insan.
Hava çok güzel.
Ve yine herkes, kimse yok.
Şansımıza hava çok güzel.
Kimse yok. Yani buraya kimse gelmez zaten.
Allah'ın kulu yok. Zaten buraya kimse uğraşıp da çıkmaz zaten. Hani çok psikopat değilse.
Aynen öyle. Bakalım kamp alanına bakalım.
Evet, şimdi kamp alanına doğru gidiyoruz. Hemen bakıyoruz. Yasin yine elleri cebinde bekliyor.
Yani buraya girerken biraz sıkıntı çektik.
Her zamanki gibi.
Karlıydı yollar. Ama arabalar sağ olsun bizi yarı yolda bırakmadı diyelim. Kamp alanını şöyle yapacağız. 4'e 4 bir tane çadırımız var sobalı. Bir tane de yaklaşık onun <clears throat> yarısı kadar bir çadırımız daha var. Orada da böyle masa kuracağımız, yine içi sobalı olacak bir çadırımız var.
Evet, zemin temizliği yapılıyor.
Evet, kamp alanımız burası.
İş makinesi çalışıyor şu anda.
Zemin temizliğimiz var.
Gördüğünüz gibi. Maşallah Suat'cığım.
Zemin önemli.
Zemin temiz. Geçen sefer yokuş aşağı kurulduk. Olanları biliyoruz.
Evet, çadırda zemin neden önemli abi?
Çünkü abi yatarken kayıyorsun. Bir gayret kayıyorsun.
Aynen öyle.
Çadırın dibine doğru kayıyorsun.
Bir de taş, böyle kozalak olmaması gerekiyor.
Olabildiğince düz zemin olması lazım.
Olursa
Kurulduktan sonra altından alamıyorsun çünkü o taşı.
aynen öyle.
Suat'cığım çok teknik ekipmanlarla çalışıyor.
Şu şekilde.
Suat'cığım doğanın her şeyinden faydalanıyorsun maşallah.
Abi doğadayız.
Aynen öyle, doğadayız.
Maşallah. Tebrik ederim.
Kırmızı çadırımız bizim malzeme çadırı. Murat Bey onu kurdu. İsterseniz şöyle bir Murat Bey'i de alalım.
Çıkartalım ona doğru tutalım.
Murat'cığım.
Hemen Murat Bey şöyle yapalım. Abi çadır kurarken zeminde nelere dikkat edeceğiz?
Çatalımı çekme. Ne?
Alttan çadırı delecek
Taş, kozalak gibi şeyler olmaması lazım.
taş, odun, sopa gibi sivri cisimler olmaması lazım.
Ne?
Peki bizim kampımız çok çadır kurulacak bir zemin mi?
Yani şu bölge kısmi olarak evet, şuraya çok çıkmadığımız şekilde
Geri mi gelecek?
Evet, orayı da gösterelim.
şurası tepelik.
Tepelik.
Büyük çadırımızı, oba çadırımızı şuraya kuracağız muhtemelen. Diğer çadırımızı, içeride oturacağımız çadırda düzlük şurası. Hem ağaçlardan
Bence tam orta. Bak
Şöyle şurayı gösterelim Ercan Bey.
dolayı rüzgarı kesecek.
burası bayağı kesiyor ama.
Evet, çünkü önümüz inanılmaz açıklık.
Bayağı kesiyor.
Ercan Beyciğim, önümüz inanılmaz açıklık.
Şöyle önü. Şöyle önden.
O yüzden en ısınacağımız şekilde
En muhafaza olacağımız şekilde.
Evet. Şu anda burada yükseklik 1810.
çadırlarımızı kuracağız. Ona geç hocam.
Rakım 1810 şeyden daha yüksek.
1810'dayız. Yüksek. Kocaeli'den yüksek.
Kocayayla 1750 idi. Ama burası ekstra ekstra soğuk tabii. Kocayayla belki şu anda o kadar soğuk değil.
Şimdi çadırı kuracağız. Bizi takip edin. Evet. Şimdi odun kesmeye geldik. İşte çürümüş, devrilmiş. İşte çürümeye yüz tutmuş ağaçları kesiyoruz. Kesinlikle dikili bir ağaç kesmiyoruz. Ondan sonra şimdilik ilk amacımız şu. Sobamız var iki tane. Birisi yatak odasında, yani yatacağımız çadırda. Birisi de oturacağımız, masa kuracağımız çadırda. Şimdi şöyle Kazım Usta'ya doğru gidelim. Kendisinde zar var.
O Kazım Usta kolay gelsin. Kaç yıldır buradasınız?
Aynen öyle alacağız. Vuralı gibi. Evet. Ercan Bey görüyorsunuz, devrilmiş bir ağaç. Çam ağacı. Onun ilk başta dallarını keseceğiz. Sobamız küçük tabii. Büyük bir soba değil. Ona göre keseceğiz. Onun ölçülerini aldık. Her şey ölçülü. Muhakkak bakmanız lazım. Eğer sobalı bir çadır düşünceniz varsa odunlarınızı kesmeyebilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. Bizim malzemelerimiz çok olduğu için biz odun getiremiyoruz. O yüzden böyle ormanlık alanlarda işte çürümeye yüz tutmuş ağaçları doğruyoruz diyelim. Önemli bir kısım bu. Muhakkak atlamayın. Şöyle Kazım Usta'nın yanına doğru gidelim. Dalları nasıl kesiyor? Hızarla nasıl çalışılır? Tehlikeleri nelerdir? Tehlikeli bir şey çünkü.
Onları bir öğrenelim şimdi. Evet. Kazım Usta.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Yas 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 yas.
Evet gençler.
Şöyle mikrofonu verelim Kazım Usta'ya. Kazım abi. Şimdi ilk başta
Evet dostum. Burada yere yatmış bir ağaç bulduk. Bak kökünü çek. Kökünden kopmuş. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Bunun dallarını falan yakacağız. Odun motorumuz. Ne oldu?
abi ilk başta ben bunları anlattım. Sen hızların nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini, nasıl bir tehlikeli bir cihaz olduğunu istersen bir söyle.
Abi bunun testeresine eğer ki bir de doğadayız yani en yakın yer en az bir saatten fazla.
Aynen öyle.
Yani basit bir kaza bile kan kaybından adamı götürür.
Aynen öyle. Allah korusun.
Onun için çok dikkat etmek lazım.
Şimdi dallar
Gerçekten çok keskin. Çok işe yarar bir alet. Tabii ki Almanlar her zamanki gibi en iyisini yapmış. Şu ufacık cihaz hiç nefes almadan saatlerce çalışıyor. Onun için memnunuz. İşimize yarıyor.
emniyet mandalı var galiba.
Ya şöyle şunu şeyini açıyorsun. Bu zaten kapalı konumda. Bunu böyle açıyorsun. Şurada şöyle aynı eski arabalarda cikle vardı ya, ısıtma ciklesi, öyle bir şey var.
Aha.
Neyse açıyorsun zaten bunu. Eğer ilk benzini koyduğunda şurada pompalıyorsun.
Pompalıyoruz.
Ondan sonra bunu
Direkt çalışıyor.
anında çalışıyor.
Aynen böyle. Evet. Görüyorsunuz. Odunun, ağacın dallarını odun haline getiriyoruz.
Gördüğünüz gibi
Şu şekilde. İlk başta temizliyoruz. Tabii ki dışarıda ateş de yakacağız. O yüzden bu ağacı da peyderpey kesip taşıyacağız.
bunları He?
Abi su nereden geliyor amına koyayım ya?
Kazım.
Kar suyu geliyor.
Şeyler var ya, böyle su buluyorlar ya.
Aşağıdan mı?
Bugün değişik bir yemek yapıyorsunuz.
Ateşe ateşe.
Abi şişten bıktık artık. Şu anda kuzu sacda kavurma yapıyoruz. Sebzeli, güzel, banmalı, güzel bir yemek.
Niye ses geliyor lan oraya?
Hava çok soğuk, ne düşünüyorsunuz?
Abi soğuk. Zaten bilerek geldik. Soğuk olduğunu tahmin ediyorduk zaten.
Şöyle sobamızı kurduk. Şöyle geldiğimizde güneş vardı. Kar tabakası da vardı. Kar tabakası eriyince biraz yokuşa kurmuşuz. O yüzden eriyen karlar biraz bizim ateşimizi bozdu. Canımız biraz sıkkın Ercan Bey. Şimdi nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. <laughs> Çeşitli fikirler var. Ateşi taşıyalım diyorlar.
Hava almıyor olabilir mi alttan?
Ayrıca çadıra da gidiyor.
Soba yanıyor mu?
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
O da
Kaldıralım şunu bir alsana.
Ayrı bir
büyük bir sıkıntı.
Çubuk.
Biraz üzgünüz. Güveç yapacaktık.
yani etimizi de unuttuk diyorsunuz.
Eti de unuttuk. Güveç yapacaktık. Şimdi ne yapacağız? Kazım abi.
Az et.
Sebzeli güveç olacak.
Sebzeli güveç yapacağız.
Az etle.
Sebzeli güveç yapacağız. Yani az etli sebzeli güveç.
Evet.
Doğada kalabilecek kadar.
Ama zorluk da çekmek gerekiyor galiba.
Kanka çıkarmıştım ben masanın üstüne koymuştum.
Tabii ki biz zorluk çekmeye geldik ama biz sadece soğuk bekliyorduk.
Güvecin içinden çıkarmışım. Hatta mor bir kutuda vardı galiba.
Bu ıslaklık canımızı sıktı.
Burada masada olabilir mi?
Evet, çok ıslak gerçekten her yer.
Evet, ıslak.
Ateşimiz de zor yanıyor.
Ateş zor yanıyor işte. Harlayamadık ateşi bir türlü.
Yani normalde bizim şu anda ateşimiz
Şunu soy ama kesme.
Odun tabii.
boyu geçmişti.
Tabii. Odun da sıkıntı.
Odun da sıkıntı. Suat Bey kesiyor şu anda.
Odun da bulacağız daha. Yani saat 4.30. Bizim bir yarım saat 45 dakika içinde odun toplamamız lazım.
Aynen öyle.
Kahvaltılık şeyin içine koymuş olabilir
Vay halimize.
Vay halimize.
misin Murat?
Vallahi vay halimize.
Ama zorlu bir kamp olacağımızı biliyorduk.
Tabii zorlu olacaktı. Yani şurada güveç hazırlıyoruz.
Masanın üstüne baksana.
Yarı etle.
Evet, Faruk Bey burada hazırlıyor.
Şeyi çektiniz zaten.
Evet, dışarıyı çektik. Sobamız var burada ama ıslak olduğu için odunlar maalesef kendine hayrı yok.
Yani.
Murat Bey sağ olsun etrafını, yani çadırın etrafını rüzgar gelmesin diye çamlarla kapattı.
Tabii şöyle çalı çırpı koyduk.
Çalı çırpıyla.
Aşağılara böyle çalı çırpı koyduk.
Evet.
Vallahi
Hayırlısı olsun diyoruz.
biraz su içebilir miyim?
Su iç. Sen biraz su iç, kendine gel.
Vallahi Ercan Bey, Soracaklarınız varsa söyleyin.
Soracağım şeyler şunlar.
Çünkü iş yapmamız lazım.
Soracağım şeyler birkaç bir şey var. Öncelikle odunu topladınız geldiniz ama odun yetersiz galiba.
Yetersiz. Yetersiz. Bir daha gideceğiz.
Yeni aldığımız çadıra bu arada soba dahil 7 kişi rahat rahat sığıyoruz.
Çok güzel.
Onun tanıtımını da yapacağız.
7 kişi sığıyorsa. Onu akşam tanıtırız.
Çünkü aynen, çünkü şundan dolayı bu kurulumunu göstermedik. İlk defa biz de kurduğumuz için biraz zor olur.
Evet. Sıkıntı olmasın, yanlış yönlendiririz diye yapmadık, evet.
Sıkıntı yani yönlendirmeyelim diye. Aynen. O yüzden şu anda onun tanıtım tabii kurulmuş hali gayet güzel.
Ama kurulmuş haline baktık. Bak.
Kanvas kumaş.
Kanvas kumaş
Sobamız var içinde.
hiç rüzgar geçirmiyor.
Hiç geçirmiyor.
Hiç yani. Oynamıyor bile.
Dolayısıyla kar kampı ya da soğuk kamplara gelecekler için
Tavsiye edilir. Tavsiye edilir.
kurşun geçirmiyor. Evet, Faruk Bey'den bir tweet geldi.
Linkini de Nurgaz'ın çadırı.
Nurgaz'dan aldık. Bir tık tabii ki maliyet olarak pahalı ama olsun.
Linkini de aşağı. Yani
Böyle bir
Bir Şahin parası diyelim.
Tofaş Şahin.
sonuçta bir kişi almıyor bu çadırı. Bir grup halinde alındığı için.
Tabii ya onun için değil yani hani bir aile almak isterse maliyetini de söylemek lazım.
Tabi ailede.
Biz onun maliyetini rahat rahat sor.
Yani iki aile rahat sığar. İki aile rahat.
Ve kaynaşır.
Tabi.
İki aile kaynaşır.
Şey ne?
O yüzden onlarla ilgili de fiyat rakamlarını da bildireceğiz.
Yani fiyat vermeyiz ama linkini atarız isteyen.
Zaten fiyat versek ne olur? Haftaya değişiyor doların kurundan dolayı.
Aynen öyle. Ercan Bey.
Hatırlatma.
Ekonomi hakkında konuşmak istemiyorum. Çok doluyum.
Hocam girmeyelim.
Yani konuşursam
Kamp girmeyelim. Siyasete döner.
bir tuğla çekersem ekonomide
Hocam girmeyin.
yerle bir olur.
Girmeyin.
Girmem.
Bu hükümetin yaptıklarını da görmezden gelemezsiniz.
Yani sen ne diyorsun oğlum? Allah! <laughs> Kuvayi Milliye.
Abdülhamid'i sen savundun Abdülhamid'i.
Çıkar göster.
Sen savundun.
Çıkar göster.
Sen savundun abi.
Ya dev soldaydık biz, sen neredeydin ya? Biz dev soldaydık, en önde yürüyorduk, sen neredeydin?
Limon suyu içeyim ya.
Sen limon suyu, sen su içiyorsun.
Sayın Mehmet Ali Birand, kapatabilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Öncelikle hepiniz taziye çadırıma hoş geldiniz.
Zonguldak. Bal diyarı. Kestane balları diyarı. Zonguldak'tan herkese selamlar.
Herkese selamlar. Taziye çadırımıza hoş geldiniz. Bugün kimi gömeceğiz henüz belli değil ama bir baş sağlığımız var. Bir göster çevreyi.
Şöyle bir.
Abi geldim, sözüm ona çalışmayacaktım. Suat'cığım bana odaklan abi.
Ve adam sakat.
Sakat halimle dayanamadım işte, geldim yine eş dost yarı yolda bırakmak olmaz dedik.
Adam iğneyle çıktı bugün.
Sarımsak doğradık, soğan kestik. Sonra bir çıktım baktım Emre kardeşim aşağıda kuru odunları tek başına çekiyor.
Cebelleşiyor.
Ağzıyla tekini çekiyor. Omzunu almış, kollarını almış falan. Dayanamadım, yine gittim topal ayakla birkaç kuru odun getirdim. Sonra oradan odunları attık. Ondan sonra Yani değişik oldu bize, böyle kapalı alanlar biraz tuhaf geliyor ama Suat'cığım duramazdık.
Duramazdık ama.
Haklısın. Bakalım. Herhalde iyi olacak.
Yeni çadırımız da güzel. Şimdi videoda zaten izleyeceksiniz muhtemelen.
Birazdan.
Yeni çadırımız bomba. Oraya girince birlikte bir yatmadan evvel de bir video çekelim.
Bombe. He, yatağa <laughs> tulumlara girerken.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Tırtıl bir de kelebek olurken fotoğrafları çekeriz oradan.
Aynen öyle.
Evet.
Bambaşka bir konseptle karşınızdayız. İlk defa kış kampı, sobalı, sobayı çek. Her yerde bir ateş var. Burası oturduğumuz çadır.
Müştemilat.
Şurası dışarısı, bir de yanda dışarı çıkıp bir gösterir misin?
Yo, onu ben videosunu koyarım.
Yani bir göster istiyorsan.
Hayır abi, ben videosunu koyarım.
Bir de yatacağımız çadır var. Onun içinde de bir soba var. Her yerde bir şey yanıyor yani.
Ona baktın mı son zamanlarda? Yeni baktım. Attım internet.
İlk defa böyle bir konsepte şey yapıyoruz, kamp yapıyoruz.
Sıcak mı içerisi?
Güzel, bu da farklı bir tadı var tabii ki. Dışarısı gerçekten çok soğuk. Ama burada hem rüzgarı kesiyor, hem soba yanıyor. Dışarıda bir ateşimiz var. O da böyle vahşi hayvan falan varmış buralarda, bilmiyoruz artık.
Dürüm geldi.
Gecenin ilerleyen saatlerinde göreceğiz. Burası Bolu, neydi bu?
Karapınar.
ALADAĞLAR Karapınar Yaylası. ALADAĞLAR burası.
Şeyin kayak merkezinin hemen aşağı tarafı. Neydi kayak Kartal.
Ha, aynen öyle. Kartalkaya Kayak Merkezi'nin tam yakınındayız yani.
Bitişi.
Burada da kar var zaten. Güzel, keyifli. Yemeğimizi yedik. Sohbet, muhabbet. Odun faslı biraz uzun sürdü. Tabii soğuk olacağı için biraz odun bayağı bir yüklendik. Değil mi Suat'cığım?
Aynen.
Sabaha kadar ateş yakacak durumdayız yine. Benden bu kadar Emre'cim. Görüyorsun. Yani.
Evet, bu kadar şarkı yeter. Benim de zaten ses tellerimde sıkıntı var.
Ah, güveçimiz geldi. Neyse bir
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
<laughs> yayına ara veriyoruz. Şunu çünkü <laughs> bu çok kalmaz burada vahşi doğada. Onun için sonra görüşmek üzere.
Oo!
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kapat.
Vallahi zorlu bir kamptı.
Evet.
Türlü türlü aksilikler geldi başımıza.
Murat Bey özellikle bu kampta bayağı bir şey unutmuş.
Evet Murat Bey. Sadece Murat Bey değil, hepimiz unuttuk.
Evet.
Biraz aceleye geldi. Çadır aldık falan filan. Onlar da aceleye.
Derken
Son gün çadır aldık Ercan Bey. Yani şimdi Çok büyük eksiklerimiz vardı.
Maalesef öyle.
Yani kalmamız bile mucize denilebilir. Yattığımız yere bak.
Şey nerede? Çakmağını versene.
Evet ya.
Islak. Şurada yattık. İşte şurada.
Şuradan su geldi. Bir kanal yaptık gerçi oraya ama
O kanalı çok sonra yaptık. İşte
Abi çakmağını ver.
bayağı bir su geldi oraya aynen.
şurada yaptık. Yani biraz <clears throat> çam dallarıyla kapatmaya çalıştık ama yemedi.
Ay yok, yemedi. En son şuradan kanalı yaparak
Müptezel çakmağı bu.
O yüzden ya düzlük yoktu.
suyu verdik ama
Biz de biliyoruz zaten yokuşa
Çakmak bayağı eski galiba.
çadır kurulmaz ama yer yoktu.
çadır kurulmayacağını ama düzlük yoktu.
Her yer kardı çünkü.
Aynen öyle, kar eriyince de bütün sular çadıra geldi. Su içinde yaptık.
Dün geldiğimiz her yer kardı ama bugün kalmadı, eridi.
Evet. Üstlere doğru biraz kaldı.
Aynen.
Evet. Bugün bekleniyormuş kar tekrardan.
Evet.
Vallahi güzeldi ama.
Kampımız güzeldi, keyifliydi.
Eğlenceliydi. Ben bir çadırda 7 kişi yattık.
He ya, 7 kişi.
7 kişi yattık Ercan Bey.
Ya.
Güzeldi. Sobalı çadırdı, gayet güzel. Çok çok güzel ısıttı.
Çok ısıttı ama.
Yani gerçekten tuluma bile gerek olmayabilirmiş eğer sürekli odun atsaydık.
Aynen.
Hadi böyle askeriye nöbet sistemi gibi 1-3 sende, 3-5 bende.
O bizde biraz zor olurdu ya. O 1-3'te ben muhtemelen <laughs> kalkmazdım.
Zor olur. Kalkmazdınız. O yüzden donardık.
Aynen. Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Ercan.
Yeni bir kampta
Buluşmak üzere. Bu sefer kar kampı yapacağız.
gerçekten böyle.
Gerçekten yani. Kar olan bir yere.
Yani bu kar var ama yani bizlik değil.
Evet, tabii canım yani kar yoktu Bolu'da.
Evet.
Kamp alanlarında. Kartalkaya bile yeni yapmış. O yüzden bir sonraki kampta kar kampındayız. Bakalım, biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Biraz araştıracağız. İzleyeceğiz. YouTube'da biz de video izliyoruz. Siz de bizi izliyorsunuz. Altında yorum da yazabilirsiniz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz ya da link atabilirsiniz. Öyle.
Yasin Bey, bugünkü performansınızı neye borçluyuz?
Efendim?
Çok iyi çalıştınız.
Hakkımda geçen haftalarda çıkan dedikoduları bitirmek için bu operasyonu yaptım.
Geçen videolarda
Erken yattı, erken.
Başka bir şey demiyorum. Sadece izleyin.
Erken yattı.
erken yattı ondan değil mi? Ha.
9.30'da yatan adamla 2.30'da yatan aynı mı?
2.30'da yatan adam bir olur mu? Doğru söylüyorsun. Sen de haklısın.
Bak ayakta duramıyorum.
Bak
Ağaç yardım ediyor bana ya. Bir bıraksam bak.
<laughs> düşecek. Bak gidiyorsun. Ama o 9.30'da yattı.
Ama o 9.30'da yattı Ercan Bey. Normal değil mi ya?
Tabii ki normal abi. Hem de evet.
Mesela siz de çekim yapıyorsunuz. Neden?
Neden?
11.30'da yattınız.
Hayır abi.
Değilsin.
2'de yattım abi.
Tamam mıyız?
Ya 2'de nasıl yattınız Ercan Bey?
2'de yattım abi.
Lütfen ya.
Tamam mıyız? Arkadaşlar asla ve asla yaz kış asla ateşinizi yanarak bırakmayacaksınız. Önemli. Ve güzelce söndürüyoruz.
Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Temizledik. Kampçı arkadaşlara uyarı. Sakın çöpünüzü bırakmayın.
Aynen.
Bak. Ortadan çöp.
Görüşürüz.
Tabii görüşürüz.